Evet arkadaşlar, noktasal yüklerin elektriksel alanı, yani yüklerin elektriksel alanına devam ediyoruz. Şimdi elektriksel alan dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela ne yaptım? Ben buraya bir artı Q yükü koydum. Şimdi artı Q yükü şurada belli bir uzaklıkta başka bir yükü ne yapacaktır? Bir kuvvet uygulayacaktır. Yani buradaki bir artı yükü itecek, eksi yükü çekecektir. Aynı şekilde daha uzaktaki bir yüke yine kuvvet uygulayacak. Buradaki bir yüke kuvvet uygulayacak. Buna, buna, buna uygulayacak. Uzaklaştıkça uyguladığı kuvvetler giderek ne yapacaktır? Zayıflayacaktır. İşte biz ne diyoruz? Belli bir noktadan sonra uyguladığı kuvvet o kadar önemsiz oluyor ki biz onu ne yapmıyoruz? Dikkate almıyoruz. Dolayısıyla bir yükün etrafında sınırlı bir bölge çiziyoruz. Yani diyoruz ki bu bizim yükümüzse işte bu yükün ne vardır? Şöyle etrafında belli bir bölge çiziyoruz. Diyoruz ki bu bölgedeki yüklere uyguladığı kuvvet önemsenecek kadar fazladır. Bu bölgenin dışındaki yüklere uyguladığı kuvvet önemsizdir. Yani kısaca elektriksel alan demek ne demektir arkadaşlar? Bir yükün etki bölgesidir gibi düşünebilirsiniz. O zaman sen bir yükün bir noktadaki etkisini bulmak için ne yapıyorsun? Oraya bir test yükü yerleştiriyorsun. Bakıyorsun oradaki test yüküne ne kadar kuvvet uyguluyorsa diyorsun ki demek ki bunun buradaki etkisi o kadardır diye düşünüyorsun. Dolayısıyla ne yapacağız? Bize noktasal bir yükün işte elektrik alanı soruyorsa mesela dedi ki yük verdi. Artı Q yükü verdi. Bundan ne yaptı? D kadar uzaklıkta bir A noktası seçti. Dedi ki A noktasındaki elektrik alanı bul. Yani ne demek istiyor? Bu yükün bu noktadaki etkisi ne kadardır diye soruyor. Şimdi buradaki etkisini bulmak için ne yapıyoruz? Buraya test yükü yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz test yükü artı bir birimlik bir yük. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bu bir birimlik yüke ne kadar kuvvet uyguluyorsa onun etkisi orada o kadar fazladır veya azdır şeklinde yorumluyoruz. Peki elektrik alan nasıl bir büyüklük? Yine vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Dolayısıyla artı Q buradaki artı yükü ne yapacaktır? İtecektir. İttiği için o zaman bu noktadaki elektrik alan vektörü nereye doğru olacaktır? Buraya doğru olacaktır. A'daki elektrik alan buraya doğru. Peki ne kadardır? Buna uyguladığı kuvvet. Şimdi uygulanan elektriksel kuvvet buluyoruz. Elektriksel kuvvet K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Q1 yükümüz 1Q. Q2'miz 1. 1 olduğu için yazmaya gerek var mı? Yok. Bölü aradaki uzaklık ne diyoruz? D karedir diyoruz. Mesela ne yapıyor bana? Bir eksi Q yükü veriyor. Diyor ki eksi Q yükünden ne yapıyor? D kadar uzaklıkta bir nokta seçiyor. Diyor ki şöyle D uzaklıkta bir nokta var. Burası ne? B noktası. Diyor ki B'deki elektrik alanını bul. Yani bu yükün B'deki etkisini bul. O zaman sen buradaki ne kadar etki olacağını, yani buradaki yüklere ne kadar kuvvet uygulayıp uygulayamayacağını veya uyguladığı kuvvetin ne kadar fazla olduğunu bulmak için ne yapıyorsun? Oraya test yükü yerleştiriyorsun. Yani ne yapıyorsun? Artı bir birimlik bir yük yerleştiriyorsun. Bakıyorsun buna ne kadar kuvvet etki ediyor diyorsun. Yalnız buradaki eksi Q artı 1'i ne yapacaktır arkadaşlar? Çekecektir. Çektiği için o zaman B'deki elektriksel alan yönü nereye doğru olacaktır? B'deki elektriksel alan yönü sola doğru olacaktır. Peki buradaki etkisi ne kadardır? Buna uyguladığı kuvvet kadar. Buna uyguladığı kuvvet K çarpı Q1'imiz 1Q. İşte Q2'mizi yazmaya gerek yok çünkü bir birimlik test yükü koyuyoruz. Bölü aradaki uzaklık D'nin karesi şeklinde ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Yani elektriksel alan dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bir yükün etki bölgesidir. Yani normalde elektrik alanı sorduğu noktada bir yük var mıdır? Yoktur. İşte oradaki etkisi, yani orada bir yük koyarsam oranın ne kadar bir kuvvet uygulayacağını sormuş oluyor bize. Dolayısıyla neredeki elektrik alanı bulmak istiyorsak oraya bir test yükü yerleştiriyoruz. Yani artı birlik bir yük yerleştiriyoruz. Bakıyoruz o yüke uyguladığı kuvvet ne kadarsa oradaki etkisi o kadar fazladır veya azdır şeklinde yorumluyoruz.
Nasıl bir büyüklük? Vektörel. Vektörel olduğu için yine artı eksi işleme ne yapmaz arkadaşlar? Girmez. Niye? Artı eksi onun ne yaptığını gösterir? Yönünü gösterir. Yani ittiğini çektiğini yönü ifade edecektir. Elektrik alan dediğimiz şey işte K çarpı Q1 çarpı Q2'miz zaten 1 olduğu için yazmıyoruz. Bölü D karedir. Elektrik alan birimi Newton bölü Coulomb. İşte yükün birimi Coulomb, kuvvetin de birimi Newton olarak alabiliriz. Peki birim yükümüz pozitif olduğu için, yani oraya neredeki etkisini bulmak istiyorsak oraya artı birlik bir yük koyduğumuz için, artı birlik bir test yükü koyduğumuz için pozitif olduğu için elektrik alan ne olacaktır? Artı yükler de dışa doğru olacaktır. Yani şurada bir artı Q yükü veriyorsa bu etrafındaki hangi noktadaki elektrik alan bulmak istiyorsak oraya artı 1 koyduğumuz için oradaki artı birleri ne yapacaktır? Hep itecektir. İttiği için artı yükün elektrik alan çizgileri nereye doğrudur diyeceğiz? Dışa doğrudur. Tam tersine atıyorum bir eksi Q yükü verirsek eksi Q yükün elektrik alanında ne olacaktır? Oradaki artı birlik test yüklerini çektiği için yön olarak içe doğru olacaktır. Mesela birden fazla yükün, mesela iki tane artı yükün elektrik alan bulmak istiyorsak, mesela hangi noktadaki elektrik alan bulmak istiyorsak oraya ne yapıyoruz? Artı birlik yük koyuyoruz. Ben buraya artı bir koyduğum zaman buradaki artı bunu ne yapacak? Buraya doğru itecek. Buradaki artı Q bunu buraya doğru itecek. Burada bileşke elektrik alan ne olacak? Birbirine eşit ve sıfır olacak. Sıfır olması demek ne demektir? Orada elektrik alan çizgisi geçmeyecek. Ha, bu elektrik alan çizgileri aslında olan bir şey midir? Hayır, sadece bir modelleme olarak gösteririz. Dolayısıyla mesela şuradaki etkisini bulmak istiyorsan sen buraya artı 1 koyarsan ne olacak? Diyeceksin ki şuradaki artı Q bu artı 1'i ne yapacak? Bu yöne doğru itecek. Buradaki artı Q ne yapacak? Bu yöne doğru itecek. İkisi de ne yapıyor? İkisi de bunu itiyor. İttiği için o zaman bileşke ne olacaktır? İşte bu iki elektrik alan vektörün bileşkesi olacaktır. Yani burada yukarı doğru, burada aşağı doğru, orta bölgede sıfır olacak şekilde ne yapıyoruz? Bu şekilde artı yüklerin elektrik alan çizgilerini bu şekilde gösteriyoruz. Hatırlarsanız geçen yılda manyetizma konusu vardı. Manyetizma konusunda mıknatıslarda hani N, S kutupları vardı. Onların da neyi vardı? Manyetik alan çizgileri vardı. İşte şöyle bir N kutbu, S kutbu varsa, işte şöyle bir N, S kutbu varsa ne yapıyorduk? Bunlar da aynı şekilde manyetik alan çizgilerini gösteriyorduk. İşte birbirini itiyor diyorduk. İttiği için bu şekildeydi. Hani demir tozlarını koyduğumuz zaman olduğu şekil işte onların manyetik alan çizgisi gösteriyordu. Aynı mantıkla burada mıknatısların etki bölgesini gösteriyoruz. Burada da yüklerin etki bölgesini göstereceğiz. Yani yüklerin elektrik alan çizgilerini göstereceğiz. Mesela bir artı Q yükümüz, bir de eksi Q yükümüz varsa artı eksi bir ne yapacak? Çekecektir. Dolayısıyla bu bölgedeki elektrik alanını bulmak için oraya artı birlik test yükü koyduğum zaman bu iteceği, bu çekeceği için bileşke ne olacaktır? Bu yöne doğru olacaktır. Ve yön olarak nereden nereye doğrudur? Artı yükten dışa doğru gider. Eksi yükte ise ne yapacaktır? İçe doğru olacaktır. Elektrik alan çizgilerinin özelliği nedir? Elektrik alan çizgileri birbirine hiçbir zaman ne yapmaz arkadaşlar? Kesmez. Her zaman pozitif yükten dışa doğru, negatif yükten içe doğrudur. Sıklaştığı yerde elektrik alan şiddeti fazladır. Yani bu bölgedeki elektrik alan ne kadar güçlüyse oradaki çizgi sayısını ne yaparız? O kadar fazla çizeriz. Cisimlere dik olarak çıkar ve dik olarak girer yük dengesi sağlanmışsa, yani sistem dengeye gelmişse o zaman elektrik alan çizgilerini gösterirken yüke dik olarak çıkacak veya yükten dik olarak girecektir.
Herhangi bir noktadaki elektrik alan vektörü o noktadan geçen elektrik alan çizgisine nedir? Teğettir. Yani ne demek istiyor? Şöyle bir artı Q yükü var. Şurada bir eksi Q yükü varsa işte bu yükler arasındaki elektrik alan çizgileri ne yapıyoruz? Artıdan eksiye doğru şu şekilde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Atıyorum bana ne yaptı? Bana dedi ki tam şu noktadaki elektrik alanı bul. İşte o noktadaki elektrik alan vektörü ne olacaktır? Oradaki alan çizgisine teğet olacak şekilde şu yöne doğrudur. İşte buradaki şu yöne doğrudur. Buradaki bu yöne doğrudur gibi. Yani oradaki alan çizgilerinde ne olacaktır? Hangi noktadaki elektrik alanı soruyorsak o alan çizgilerine teğet olacaktır. Elektrik alan çizgilerinin yük büyüklüğüyle nedir? Doğru orantılıdır. Mesela Q1, Q2 yükü versin. Mesela Q2'nin elektrik alan çizgisi 4 tane çizmiş. Q1'e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çizmiş. O zaman bu ne demektir? Şu demektir. Demek ki 1'in yükü 2'nin yükünden nedir? Fazladır. Yani yük ne kadar fazlaysa etkisi o kadar fazla olduğu için onu göstermek için de ne yapacağız? Alan çizgilerini daha fazla çizeceğiz. Eğer birden fazla yük varsa ne yapacağız? Vektörel toplama yapacağız. Mesela Q1, Q2 yükün oradaki elektrik alanı soruyorsa ne yapacağız? Elektriksel kuvvete çok benzer. Hani elektriksel kuvvette buraya bir Q3 yükü koyuyorduk ve diyorduk ki bunu uyguladığı kuvveti bulun diyorduk. Ama bu elektrik alanda ne yapacak? Orada yük yok. Orada sen ne yapıyorsun? Test yükü koyuyorsun. Yani artı bir birimlik bir yük koyuyorsun. Artı bir birimlik yükü uyguladığı bileşke kuvveti soruyorsun. Yani diyorsun ki Q1 ve Q2'nin bu noktadaki artı bir uyguladığı kuvveti bul aslında. İşte Q1 ne yapacak? Bunu itecek bu yana doğru. Q2 ne yapacak? İtecek. İşte aradaki açıya bakarak vektörel işlem yaparak ne yapacağız? Biz bunları toplayacağız. Elektrik alan çizgileri artıdan dışa doğru çıkar. Sonuçta artı birlik test yüklerini ittiği için. Eksi yükleri ne yapar? Artı birlik test yüklerini çektiği için içe doğru olacaktır diyebiliriz. Mesela örneklere geçecek olursak X, Y, Z'nin yükle cinsini sormuş. Bakıyorum X'te elektrik alan çizgileri ne yapmış? Dışa doğru çıkmış. Yani demek ki oradaki artı birlik yükleri ne yapıyor? X itiyor. İttiğine göre X nasıl büyük olacaktır? Artı. Y'de elektrik alan çizgilerinin yönü nereye doğru? İçe doğru. Yani artı birlik yükleri ne yapıyor? Çekiyor. Çektiği için demek ki Y eksi büyüktür diyeceğiz. Z'ye baktık. Z'deki elektrik alan çizgileri ne olacaktır? Dışa doğru. Dışa doğru olduğu için ne olacaktır? Onu da artı olarak kabul edeceğiz. Yani X'in yükü nedir? Artıdır. Y'nin yükü eksidir. Z'nin yükü de artıdır diyebiliriz. İkinci sorumuz şekildeki bir yan yana konulmuş yüklü X, Y, Z cisminin elektrik alan çizgileri nasıldır demiş. Şimdi şöyle düşün. Mesela X'de artı artı X'de Y. O zaman mesela tam orta bölgedeki elektrik alanı bulmak istersem şu noktada oraya artı birlik test yük koyarsam bu itecek. Bu iteceği için birbirini sıfırlayacak. Yani burada alan çizgisi ne yapmayacak? Geçmeyecek. Üst tarafta X'de ittiği için bileşke yukarı doğru, alt tarafta aşağı doğru olacak. Yani ne olacak? İki tane aynı cins yükün elektrik alan çizgileri birbirini ittiğinden dolayı şu şekilde oluyor diyebiliriz. Orta bölgede sıfır olacak. Üst tarafta yukarı doğru gidecek, alt tarafta aşağı doğru gidecek ve şu şekilde artıyor. Bunların elektrik alan çizgileri şu şekildedir diyebiliriz. Ha, yüklerimiz artı olduğu için elektrik alan yönü nereye doğrudur arkadaşlar? Dışa doğru olacaktır. Elektrik alan yön vektörlerini çizerken o şekilde çizeceğiz. Ha burada da vardır, burada da vardır, burada da vardır. Tabii ki şu noktalarda ne vardır? Artı yükün elektrik alan çizgileri vardır.
Peki buradaki Y ile Z arasına bakarsak birisi artı birisi eksi, birbirini ne yapacak? Çekecek. O zaman artı iterken eksi çektiği için o zaman buradaki elektrik alan çizgilerde ne olacak? Artıdan eksiye doğru. Yani Y'den çıkan elektrik alan çizgileri nereye doğru gidecek? Z'ye doğru hareket edecektir diyebiliriz. Aslında böyle bir elektrik alan çizgisi var mıdır? Yoktur. Bu nedir aslında? Bir modellemedir, bir gösterimdir. Yani sadece oradaki etkilerini göstermek için çizdiğimiz çizgilerdir arkadaşlar. Yani artı artı ve eksi arasındaki elektrik alan çizgilerini bu şekilde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Üçüncü sorumuz yük miktarı 12 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulomb olan K noktasını K cisminin A'da oluşturduğu elektrik alanının yönü ve şiddeti. Yani diyor ki bu yükün A'daki etkisini bul. Sen bu yükün buradaki etkisini bulmak istiyorsan, elektrik alanının etkisini bulmak istiyorsan buraya ne yapıyorsun? Bir test yükü koyuyorsun. Koyduğumuz test yükü ne oluyor? Artı bir birimlik bir test yükü koyuyoruz. Ve bunu uyguladığı kuvvete bakıyoruz. Şimdi yükümüz artı olduğu için, test yükümüz de burada artı olduğu için artı artıyı ne yapacaktır? İtecektir. Dolayısıyla A'daki elektrik alan vektörü nereye doğru? Sağa doğru olacaktır. Peki değerini bulurken buna etki uyguladığı kuvvet olarak düşüneceğiz. Buradaki artı 1 uyguladığı kuvvet. Uygulanan kuvveti bulmak için yükleri çarpı aradaki uzaklığın karesine bölüyoruz. Yani K çarpı Q1 çarpı Q2. Yalnız işte orada Q2'mizi yazmaya gerek yok. Çünkü artı 1 birimlik bir yükte kabul ediyoruz. Bölü D kare diyebiliriz. K'nın değerini 9 çarpı 10 üzeri 9 vermiş. Q yükümüz 12 çarpı 10 üzeri eksi 5. Bölü aradaki uzaklığı da 2 metre vermiş. 2'nin karesi ne yapacağız? 4'e böleceğiz. 4 ile 12'yi sadeleştirsem burada ne kalır? 3. 3 kere 9 kaç olacak? 27 çarpı 10 üzeri 4'tür diyebiliriz. Yönü de nereye doğrudur? Yönü de sağa doğrudur diyeceğiz. Dördüncü sorumuz demiş ki yük miktarı artı 8 ve artı 32 olan KL cisimlerin bulunduğu yerde sistemde A noktasındaki toplam elektrik alan 0. Yani A noktasındaki elektrik alan 0 demek ne demek? Oraya artı birlik yük koyarsam bunu etkilenen kuvvet 0 demek istiyor. Yani burada bu iki yükün etkisi birbirini sıfırlamış. Yani o zaman bunu uyguladığı kuvvetler 0 olacak. O zaman bu artı olduğu için bu ne yapacak? İtecek. L de artı olduğu için o da itecek. Birbirini sıfırlaması için o zaman bunlara uyguladıkları kuvvetler ne olmak zorunda? Şu elektriksel alan vektörleri eşit olmak zorunda. Peki hatırlarsanız elektrik alanda kuvvetle nedir? Hemen hemen aynı şeydi. Sadece ikinci yükümüzü 1 olduğu için yazmaya gerek yok. Yani K, Q bölü D kare diyorduk. O zaman yükle doğru uzaklığın karesiyle ters orantılı. O zaman şöyle düşünün. 8'i neyin karesine böleyim veya 32'yi neyin karesine böleyim ki aynı değeri elde edeyim. Mesela x'in elektrik alanı ben ne dedim? 1, 1 dedim. O zaman 1, 1 olabilmesi için veya 2, 2 olabilmesi için veya 3, 3 olabilmesi için, yani elektrik alan değerleri eşit olması için ben 8'i ne yapacağım? Aradaki uzaklık x'in karesine böleceğim. Bunun yüküyle çarptığım için yükle doğru orantılı 32. Aradaki uzaklık kaç? Y'nin karesine böleceğim. Buradan x kare bölü y kare oranını çekersek ne olacaktır? 8 bölü 32 olacaktır. O da neye eşittir arkadaşlar? 1 bölü 4'e bölersek 2 bölü 16 veya 1 bölü 8 diyebiliriz.
Pardon, 1 bölü 4. Her tarafın karekökünü alırsak buradan x bölü y oranımız ne çıkacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2 çıkacaktır. Veya şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sen buraya ne yaptın? Atıyorum D dedin. 1 dedin. O zaman 8 bölü 1'den bunun etkisi 8. Bunun da 8'lik etki olması için 32 kaça bölmem lazım? 4'e bölmem lazım. 4'e bölmek için de ne olacak? Uzaklığın karesine böldüğüm için uzaklıklar D'ye 2D olarak da yorumlayabiliriz. Beşinci sorumuz demiş ki eksi Q yüklü K cisminin AB'de oluşturduğu elektrik alan EA EB'dir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu yükün A'daki elektrik alanı bulmak istiyorsak ne yapıyoruz? Orada başka bir yük yok. Biz oraya ne yapıyoruz? Test yükü koyuyoruz. Yani artı birlik yük koyuyoruz. Dolayısıyla eksi olduğu için bunu ne yapacak? Bunu çekecek. A'daki elektrik alan buraya doğru olacak. B'deki elektrik alan bulmak için yine buna artı bir birlik test yükü koyarsan o ne yapacak? Onu da yine çekecek. Peki uyguladığı kuvvet neye eşittir arkadaşlar? Yüklerin çarpımıyla doğru orantılı. Yani yükümüz zaten bu. Diğer yük bir birim koyduğumuz için o 1 ile çarpmamıza gerek yok. Uzaklığın karesiyle ters orantılı. Dolayısıyla ben buradaki elektrik alanını atıyorum E dersem. Burada mesafe 2 katına çıktı. Mesafe 2 katına çıkınca elektriksel alan ne olacak? Mesafenin karesiyle ters orantılı olduğu için 4'te 1 inecek. Yani buradaki elektrik alanda ne olacak? E bölü 4'tür diyebiliriz. Aynı yönlü müdür? A'daki hayır nereye doğrudur? Sağa doğrudur. B'deki sola doğrudur. Yani zıt yönlüdür. Yanlıştır. A'daki elektrik alan B'nin 4 katı mıdır? Evet, uzaklık yarısı olduğu için elektrik alan 4 katıdır. K cismin yükü eğer artı olsaydı, yani eksi değil de artı olsaydı ne olacaktı? Etkileri aynı değerde olacaktı. Sadece artı bir bu sefer iteceği için neyi değişecekti? Yönleri değişecekti. A'daki elektrik alan değişmez. A'daki elektrik alan büyüklüğü değişmez. Ama üzerine vektör işaretini görüyorsan yöne de dikkat edeceksin. O zaman ben bunu artı yaparsam yönü ne yapar? Değişir. Dolayısıyla EA ne yapar? Büyüklüğü değişmez ama büyüklüğü aynı olur. Ama yönü ne yapar arkadaşlar? Yönü değişir. Dolayısıyla değişmez olarak kabul edemeyiz. Yani doğru cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacaktır. Altıncı sorumuz. Yük miktarları artı 16 ve eksi 9 olan KL cisimleri kullanılan şekil sisteminde L'den ne kadar uzakta elektrik alan 0 olur? Elektrik alanın 0 olması demek ne demektir? Oraya koyduğum artı birlik test yükün etkilenen kuvvetin 0 olması lazım. O zaman artı 1'i nereye koyabilirim? Araya bir yere koyabilir miyim? Hayır. Niye? Çünkü artı 1 araya bir yere koyarsam K bunu ne yapacak? İtecek. L ise bunu çekecek. İki kuvvet de aynı yönlü olduğu için bileşkenin 0 olma şansı yok. O zaman mutlaka zıt yüklü olduğu için dışarıda bir bölgeye koyacağım. Peki nereye koyacağım? K'nın bu tarafına koyarsam K'nın hem yükü fazla hem de yakın olacağı için burada ne olacaktır? K'nın elektrik alanı her zaman L'den büyük çıkacaktır. Dolayısıyla böyle bir bölgede olmaz. Demek ki koyacağımız ne olacak? L'nin dışında bir nokta olacak. Ki ne olacak? Oradaki artı 1'i K itecek. L çekecek. O zaman bileşke sıfır olması için bunların birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Peki bunların birbirine etkisini bulurken de ne yapıyoruz? Yükleri aradaki uzaklığın karesine bölüyoruz. Yükümüz kaç? 9'a 16. O zaman 9'a 16 ise o zaman 9'u neyin karesine bölebilirim? Mesela ben buradaki uzaklığa 3x desem. Hani 9'u 3'ün karesi 9'a bölsem 1'i elde etsem. Bunun da aynı kuvvet uygulaması için 16 ise yükümüz. O zaman uzaklığı da 4x olarak kabul edebilirim ki. Hani 16'yı 4'ün karesine böleyim. 9'u da 3'ün karesine böleyim ki aynı elektrik alan şiddeti olsun. Birbirine zıt olsun ve birbirlerini ne yapsın burada? Sıfırlasınlar.
O zaman burası 4x, burası 3x. O zaman şu mesafe ne olacak? X. Yani demek ki x dediğim şey neye eşitmiş? D eşitmiş. Demek ki L'den 3D uzaklıkta, K'dan 4D uzakta bir noktada elektrik alan sıfırıyor. Bana L'den olan uzaklığını soruyor. O zaman elektrik alan 0 olduğu nokta L'den ne kadar uzaklıkta arkadaşlar? 3D uzaklıktadır diyebiliriz. Yedinci sorumuz demiş ki yük miktarı QK, QL olan KL cismi aynı düzlemde bulunmaktadır. O'daki toplam elektrik alan 0. Yani ne diyor? O'ya koyduğum artı birlik yükü etkilen kuvvetler 0. O'ya koyduğum kuvvet 0, elektrik alan 0 olması için atıyorum K bunu itiyorsa L'nin de ne yapması lazım? İtmesi lazım. Veya tam tersi K bunu çekiyorsa L'nin de kendine doğru ne yapması lazım? Çekmesi lazım ki bileşke 0 olsun. Yani arada bir yerde olduğuna göre demek ki X de aynı işaretli. Yani ya X de artı artı itiyor ya da X de eksi eksi çekiyor diyebiliriz. O zaman yüklerin işareti aynıdır. Evet doğrudur. Çünkü aynı olmasaydı orada 0 olma şansı yoktu. Peki burada birbirine uyguladığı elektriksel alan büyüklüğü de ne olmak zorunda? Eşit. Büyüklük neye bağlı? Hem yüke bağlı hem de uzaklığa bağlı. Yük de doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılı. Eğer D1 daha büyükse, yani K daha uzakta olmasına rağmen L'nin etkisini sıfırlayabiliyorsa demek ki K'nın yükü L'nin yükünden ne olmak zorunda? Fazla olmak zorunda. Yani kısaca K'nın yükünü aradaki uzaklık D1'in karesine böldüğüm zaman, L'nin yükünü de aradaki uzaklık D2'nin karesine böldüğüm zaman ne olması lazım arkadaşlar? Birbirini sıfırlaması lazım. O zaman yükler eşitse eğer uzaklıklarda ne olmak zorundadır? Eşit olmak zorundadır. Yani 3 ifademiz de nedir? Doğrudur. Demiş ki K ve L'nin O'da oluşturduğu bileşke elektrik alan. Buradaki bileşke elektrik alan bulmak için ne yapacağız? Buraya bir artı birlik test yükü koyacağız. Diyor ki işte bu yüklerin buradaki yüke uyguladığı, artı 1 uyguladığı kuvveti bul. Şimdi bu artı 4, bu artı 1 ne yapacaktır arkadaşlar? İtecektir. Nereye doğru? Buraya doğru itecektir. Peki uyguladığı kuvvet de nedir? K çarpı Q bölü D karedir. İkinci yükümüz 1 olduğu için çarpmıyoruz. K'mızın değerini kaç vermiş? 9 çarpı 10 üzeri 9 vermiş. Q'muzun değerini 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 vermiş. Peki aradaki uzaklığı da 3 metre verdiği için 3'ün karesi kaça böleceğiz? 9'a böleceğiz. 9'dan ne yapacak? Gidecek. O zaman buradaki elektrik alan ne olacaktır arkadaşlar? 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 üzeri 2 yani 400 olacaktır. Peki L'nin buradaki etkisi ne olacaktır? L'de ne yapacaktır? Artı olduğu için buradaki artı 1'i ne yapacak? İtecek. O da yukarı doğru olacaktır. Peki buradaki elektrik alanı ne? K. K'mız 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı Q'muz 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bölü aradaki uzaklık 2'nin karesi kaç? 4. Orada kaç çıkacaktır arkadaşlar? 900 çıkacaktır. Aradaki açı kaç derece? 90 derece. Ne yapacağız? Vektörel büyüklük bulduğumuz için bileşkeyi alacağız. Bileşkeyi alırsam ne olacak? Bileşke şöyle şu yöne doğru bir şey olacak. O zaman oradaki elektrik alan kök içinde ne olacak? İşte 900'ün karesi artı 400'ün karesinin karekökünü alacağız. O da ne olur arkadaşlar? O 100'ler kök dışına 100 olarak çıksın. 9'un karesi 81, 4'ün karesi de 16 dersek kök 97. 100 kök 97 olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
9. sorumuz. Yük miktarları artı 12 ve eksi 4 olan K'lı yüklerin X ve Y'de oluştuğu elektrik alanlar oranı nedir? Yani diyor ki buraya koyduğun artı 1'e uygulanan kuvvetle Y'ye koyduğun artı 1'e uygulanan kuvvetlerin oranını soruyor. Kıyasla diyor. Buraya koyduğum artı Q yükünü ne yapacaktır arkadaşlar? K artı olduğu için itecektir. L de eksi olduğu için ne yapacaktır? Çekecektir. Yani iki elektrik alanlar nedir? Aynı yöndedir. Peki elektrik alan büyüklüğünü bulurken ne yapacağız? Yükle çarpıp aradaki uzaklığın karesine böleceğiz. Yani 12'yi 2'nin karesi 4'e bölersem bunun elektrik alanı 3 diyebilirim. Bu eksi 4 olduğu için ne yapacak? Çekecek. Ne? Yükümüz 4, uzaklığımız 1 olduğu için 4 ile çekecek. Dolayısıyla X'teki elektrik alan değerimiz kaç çıkacaktır? X'teki elektrik alan değerimiz 7 çıkacak. Y'dekini bulmak için buraya artı 1 koyduğumuzu düşünürsek eksi 4 ne yapacaktır? Bunu kendine doğru çekecektir. Artı 12 ise ne yapacaktır? İtecektir. Biri itiyor, biri çekiyor. Yani zıt yönlü. Dolayısıyla birbirinden ne yapacağız? Çıkaracağız. 4'ün etkisini bulmak için 4 ile çarpıp aradaki uzaklık değerinin karesine bölersem bu 4 ile çekecek. 12'nin etkisini bulmak için 12'yi ne yapacağım? Buraya olan uzaklığı ne kadar arkadaşlar? 1, 2, 3, 4'te. 12'yi 4'ün karesi 16'ya böleceğim. Yani 12 bölü 16. Sadeleştirirsem de 3 bölü 4 diyebiliriz. Zıt yönlü olduğu için birbirinden ne yapacağız arkadaşlar? Çıkaracağız. O zaman 4'ten 3 bölü 4'ü evet, çıkarırsak Y'deki elektriksel alanımızda ne olacaktır? 13 bölü 4 olacaktır diyebiliriz. Ters çevir çarparsak ne olacak? 28 bölü 13 olacaktır. 10. sorumuz. O'da oluşturduğu bileşke elektrik alanı soruyor. O'daki elektrik alanı bulmak için ne yapacaksın? Oraya bir test yükü koyacaksın artı birlik. Bakacaksın bunu uyguladı. Kuvvet ne kadar? Artı 8 bunu ne yapacaktır? İtecektir. Artı 24 de bunu ne yapacaktır? İtecektir. Aralarındaki açı kaç derece olacaktır? 90 derece olacaktır. Dolayısıyla ben buradaki elektrik alanı ayrı ayrı bulup Pisagor yapıp ne yapacağım? Bileşkeyi bulacağım. K'nın buradaki elektrik alanı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? K'mızın değeri 9 çarpı 10 üzeri 9. Q'muzun değeri 8 çarpı 10 üzeri eksi 9. Bölü aradaki uzaklık 2 metrenin karesi 2'nin karesi 4. Eksi 9 artı 9 götürsün arkadaşlar. 8 ile 4'ü sayısı 2 kalırsa 9 kere 2 ne olacak? 18 olacak. Yani buraya doğru elektrik alanımız 18. L'nin etkisini bulacağız. L'nin oradaki elektrik alanı bulmak için K değerimiz olan 9 çarpı 10 üzeri 9 ile Q değerimiz olan 24 çarpı 10 üzeri eksi 9'u çarpıp aradaki uzaklık 3'ün karesi kaça böleceğiz? 9'a böleceğiz. 10 üzeri eksi 9 artı 9 giderse 9'lar giderse o zaman buradaki elektrik alanı kaç olacaktır? 24. Aradaki açı kaç derece arkadaşlar? 90 derece. O zaman 18 dediğimiz şey nedir arkadaşlar? 6'nın 3 katıdır. 24 dediğimiz 8'in 3 katıdır. O zaman 6, 8, 10 üçgeninden demek ki buradaki bileşke elektrik alan şu yöne doğru diyebiliriz. Nedir? 10'un 3 katı olacaktır. Yani kaç olacaktır? 30 olacaktır. Cevabımız 30'dur.
11. sorumuz. Bileşke elektrik alanı soruyor. Yani ne diyor? Kuvvetle aynı mantık ama ne yapıyorduk? Sadece hangi orada bir yük vermiyordu. Orada biz artı 1 olduğunu düşünüyorduk. Ne olacak? Artı 16 buradaki artı 1'i ne yapacak? İtecek. Nereye doğru? Buraya doğru. Ne kadarlık kuvvetle itecek? Yükü değeri 16'yı aradaki uzaklık 1, 2, 3, 4'ün karesi 16'ya bölersek 1 ile itecek. Eksi 3 ise ne yapacak arkadaşlar onu? Çekecek. Neyle çekecek? Eksi olması sadece çektiğini gösteriyor artı 1'i. Yönünü ifade ediyor. 3 bölü aradaki uzaklık 3'ün karesi kaç? 9. Yani neyle? 1 bölü 3 ile. O zaman sen ne diyebilirsin? O zaman sağa doğru 1 var, aşağı doğru 1 bölü 3'lük kuvvet var. 1 bölü 3 ile uğraşmak istemedin, gıcık sayı dedin. O zaman ne yap? Hepsini ne yapabilirsin? 3 katını alırsın. Hepsini 3 katını alırsan o zaman aşağı doğru 1, sağa doğru ne olacaktır? 3. O zaman oradaki bileşke elektrik alan değerimiz ne olacaktır? Aşağı doğru 1 birim gelecek, sağa doğru 1, 2, 3 birim gidecek. Yani bileşke elektriksel alanımız hangi yönde olacaktır? 2 yönünde olacaktır diyebiliriz. 12. sorumuz. KL yüklerin M'de oluşturduğu elektrik alan şekildeki olduğuna göre K ve L'nin oranı nedir? Buradaki elektrik alan için burada ne olduğunu düşündük? Artı birlik yük olduğunu düşündük. L ne yapacak buradaki artı 1'i ya itecek ya çekecek. K ne yapacak? O da ya itecek ya çekecek. Bileşkenin bu yönde olabilmesi için mesela ikisi de itseydi ne olurdu arkadaşlar? İkisi de itseydi bileşke şu arada bir yerde olması lazımdı. Mesela K itip L çekseydi bileşkenin şu arada olması lazımdı. Eğer ikisi de çekseydi bileşkenin bu arada olması lazımdı. Değil mi? Dolayısıyla bileşkenin elektrik alanının bu yönde olabilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Demek ki K ne yapmış bunu? K bunu, pardon L bunu itmiş, K ise bunu çekmiş ki bileşke bu arada bir yerde olmuş. Peki ben bunları ne yapacağım? Vektörel toplayacağım. Peki bu kimin elektrik alanı? K yükünün oluşturduğu elektrik alan. Bu da L'nin oluşturduğu elektrik alan. Bir kere biri artı biri itiyor, biri çekiyor. Demek ki bu ittiğine göre bu artı büyük. Bu da çektiğine göre bu eksi büyük. Yani sonucumuz ne çıkacak? Eksi çıkacak. İkincisi ne kadarlık yüklerle itip çekiyor? Bileşkeyi hani değerlerini bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Vektörel toplayacağım. O zaman K ve L'yi uç uca eklersem, yani K'nın ucuna getirip L'yi eklersem veya L'nin ucuna götürüp K'yı eklersem. O zaman bileşkenin bana bunu vermesi gerekiyor mu? Evet. O zaman şurası atıyorum EL dedim veya şurasına EK dedim. Peki açılara bakalım. Açıları bulalım. Burası kaç derece arkadaşlar? 60 derece. O zaman şu yöndeş açı olduğu için burasına 60 veya şurasına 30 diyebiliriz. 90, 30, 60, 90 üçgen oldu mu? Oldu. Dolayısıyla ben ne diyeyim? Şunu diyeyim. O zaman 90'ın karşısı K'nın elektriksel alanı gördüğü için 90'ın karşısı EK olduğu için K'na ne diyeyim? 2E diyeyim. O zaman L'nin elektriksel alanı ne diyeyim? 1E diyeyim. Şu bileşkeler olacak şu elektrik alanı da E kök 3 demiş olalım. Demek ki K'nın buradaki elektrik alanı 2E, L'ninki 1E olacak ki uç uca eklediğim zaman bileşke bu yönü versin. Yalnız elektrik alan yüklerle doğru aradaki uzaklığın karesi de ters orantılı. Uzaklıklar ne? Şurada yine bir 30 60 90 üçgeni yaparsak, şu büyük üçgende uzaklık hesaplarsak, buraya ben 2D dersem 90'ın karşısına, 30'un karşısına D, şuraya da D kök 3 diyebilirim.
Peki K'nın buradaki elektrik alanı kaç demiştik arkadaşlar? 2E demiştik. K'nın orada oluşturduğu elektrik alanı 2E demiştik. Peki K'nın elektriksel alanı ne? Yükle doğru orantılı. Aradaki uzaklık kaç? 2D'nin karesi 4 ile ters orantılı. L'nin oluşturduğu elektrik alanı ise ne demiştik? 1E demiştik. Sonuçta 2E 1E olacak ki bileşke şunu versin. O zaman L'nin elektrik alanında L'nin yüküyle doğru aradaki uzaklık 1'in karesi 1 ile ters orantılı. Dolayısıyla K'nın yükü arkadaşlar buradan ne ile orantılı bir değer çıkar? 8 ile. L'nin yükü de ne ile orantılı bir değer çıkar? 1 ile. O zaman K bölü L oranı ne çıkacaktır? 8. Yalnız arkadaşlar biri itiyor, biri çekiyor artı 1'i. Yani ne olacaktır? Zıt işaretli olduğu için sonucumuz eksi 8'dir diyebiliriz. 13. sorumuz K ve L'nin yük miktarını bul demiş. Buradaki elektrik alan bu yönde olduğuna göre demek ki burada artı 1 koyduğumuz zaman uyguladığı kuvvetler bu olmuş. Demek ki K ne yapmış artı 1'i? İtmiş. L ne yapmış? O da itmiş. Demek ki artı artı büyük. Buradaki elektrik alanı bileşenlersem burası 100 ise 30 60 93 veya 6 8 10 üçgenine benzetirsek. O zaman şunun elektrik alanı 80, şuranın K'nın elektrik alanı nedir arkadaşlar? 60'tır. Peki K'nın elektriksel alanı 60. 60'ı nasıl bulacağız? K değeri olan 9 çarpı 10 üzeri 9 ile bunun yükünü çarpıp aradaki uzaklık 3'ün karesi kaça böleceğiz? 9'a böleceğiz. O zaman 9'lar giderse o zaman K'nın yük değeri ne çıkacaktır arkadaşlar? 60 bölü 10 üzeri 9. Onu da yukarı ters çevirip 10 üzeri eksi 9 olarak çıkarırsak 6 çarpı 10 üzeri eksi 8 kulomptur diyebiliriz. Bu K'nın yükü. Peki L'nin burada oluşturduğu elektrik alan değeri ne kadardı? L'nin elektriksel alanında değeri 80'di. 80 dediğimiz 9 çarpı 10 üzeri 9 K değerimiz. Çarpı QL bilmiyorum yüküne kadar. Bölü aradaki uzaklık kaç metre? 1 metre. 1'e bölersek. O zaman L'nin yük değerinden ne çıkacaktır arkadaşlar? 80 bölü 9 çarpı 10 üzeri 9 çıkacaktır. Onu da ne olarak yazabiliriz? 8 bölü 9 çarpı 10 üzeri eksi 8 olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde kalan sorularımızla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.